Apartman sahibi olmak isteyenlere apartman nereden geliyor? Apartman sahibi olmak gibi bir iddianız varsa şansınızı Avrupa'da denemenizi öneririm. Zira biz bu kelimeyi Fransızca appartement kelimesinden almışız. Fransızlar bu kelimeyi İtalyanca appartamento'dan, onlar da İspanyolca apartamiento'dan almışlar. Hatta apartamento olarak geri satmışlar İspanyollara. Tüm bu versiyonların kökünde Latince'de e doğru anlamındaki ad ve bölmek, pay etmek anlamındaki partiri fiili var. Yani apartman aslında bir bütünün bir amaç için bölünmüş kısmı oluyor. Kompartman ortak kullanım için bölünmüş kısım, departmanda bütünden ayrılmış kısım, bölüm. Apartmana dönersek Batı dillerinde bu kelime bizdeki gibi bütün bir binayı değil sadece bir dairesini anlatıyor. Yani Avrupa'da apartman sahibi olmanın daha kolay olmasının sebebi Batı dillerindeki apartmanla Türkçedeki apartmanın yalancı eşdeğer kelimeler olması. Yatırım tavsiyesi değildir aman ha. Aynı gibi duran ama farklı dillerde farklı anlamlara gelen tuzak kelime örneklerinizi yorumlara beklerim.